Uluslararası Yörük Türkmen Festivalimizin ikinci günündeyiz.
Bak, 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 ayrana bak. Ayrana gel, ayrana.
Tarihe nam salan Yörükoğlu Yörüyüz biz.
Bizim bayramımız bugündür. Ne dündür ne o birisi gün, ne Ramazan ne kurban. Benim bayramım bugündür.
Türk evladı atasını tanıdıkça daha ileri işler yapmak için kendinde cesaret bulacaktır. Biz de bu cesareti bu gibi etkinliklerle arttırarak bulmaya çalışacağız.
Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından Yörükleri görünce kardeşimizi görmüş gibi mutluyuz.
Kendi özgünlüğümüze kültürel olarak burada var olmaktan çok memnunuz. Yapıldığı sürece de bu sürecin içinde olacağız.
Bugün dördüncüsünü düzenlediğimiz Yörük Türkmen Festivali'ni gördüğünüz gibi yurt içinden, yurt dışından, İran'ından, Orta Asya'sından her yerden bütün Yörük kardeşlerimiz burada. Siyaset üstü bir çalışma yapıyoruz. Beşincisi çok daha güzel olacak inşallah.
Yörüklük bu şekilde tanıtılır.
Çok mutluyum burada olmaktan. Çok keyifli. Tekrar başka başka konserlerde görüşmek dileğimle diyorum.
Başını hiç öne eğme.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.